Herkese merhaba arkadaşlar. on yedi Nisan iki bin yirmi yılında Steam'e gelen, e, aslında Ekim iki bin on dokuzda çıkmış olan Eternal Magic isimli oyuna, e, sizlere tanıtacağım. Yaklaşık üç gündür oynuyorum. Gayet keyif aldım. Öncelikle iki server'ı var. Andromeda ve Sagittarius. E, birisi Avrupa, Sagittarius de, e, Amerika server'ı. Hani ben Kıbrıs'ta yaşadığım için Andromeda'dan devam edeceğim. altmış dört level kendi karakterim var. Bu Spellblade karakteri. Ee, şöyle yeni karakter açacağım ve size bütün karakterleri göstereyim.
The real weapon here is
Şimdi, e, gender lock dedikleri İngilizce'de, yani ırklar, e, karakterlerin, e, cinsiyet sınırlaması yok. Yani hangi karakter, e, klası açarsanız açın, kadın veya erkek olarak değiştirebiliyorsunuz.
My sword and magic are an extension of my will.
Yani bu benim oynadığım karakterin erkek versiyonu Spellblade'in. Birinci karakterimiz Knight.
Courage, duty, resolve, and willpower.
Klasik bir paladin. Bir elinde kılıç ve bir elinde kalkanıyla.
My sword and magic are an extension of my will.
Spellblade'de değişik bir versiyonunu yapmışlar. Yani hem kılıç kuşanan, yani warrior, aynı zamanda da büyü güçleri olan bir klas yapmışlar. Zaten burada da söylüyor yani kılıcın ve, e, büyünün ustası şeklinde tarif etmişler.
Listen.
Mage bildiğimiz mage.
only the chosen few my art.
Şöyle bayan versiyonunda gösterelim. Elementler oyun içinde zaten, e, Flame, Ice, Lightning ve Nature diye, yani toprak, doğa diye de geçiyor.
Time to show off what my blade can do.
Assassin'leri de var. Hani diğer oyunlardan az çok şey kestirebiliriz yani Rogue yani karakterini hani Assassin ve okçu olarak ayrılır genelde. Hani burada Assassin ve Gunslinger, yani silah kuşanan kişi olarak şey
Is it the wind?
Loyal to my allies, merciless to the wicked.
yapmışlar. Hani bu oyunda okçu bu. Ve en son olarak da Priest'imiz var. Hani her oyundan da bildiğimiz bir şey olsun.
Shadows like
Assassin'i açalım. Buradan kara-, e, sekiz adet, e, yüz seçebiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Genel olarak hepsini hızlıca hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Burada saç stilleri var. Şu fena durmuyor gibi ama çok daha amşam güzel durmak zorunda değil aslında.
Buradan sa-, bu saç renkleri oyun içerisinde size belli, e, küçük tüpler verecek böyle. O ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Bu videoda olmasa da. Onları biriktirdiğinizde buradakinden daha fazla se-, seçeneğiniz oluyor. E, renk için. Muhtemelen, e, saç tipi ve yüz şekli içinde, sima içinde vardır bu opsiyon. Şöyle olsun ya. İlk, ilk şeyini seçelim. Bunlar da normal, e, göstermelik kostüm yani. Hani işin sonunda böyle ileri seviye bu kostümlerle nasıl görünürsünüz diye öyle bir test ediyorsunuz. Create diyelim ve Enter Game diyerek başlayalım. Evet, şimdi oyun size iki seçenek veriyor. Kontrol modu. Birisi W A S D ile ilerleterek oynadığınız ve, e, mouse'un sağ tuşuyla hani kamera açısını değiştirdiniz. Öbüründe de öyle gördüğünüz üzere. Bu W A S D, ama bunda da, e, mouse'la tıklayarak, yani bir noktaya haritada tıklayarak ve mouse'un sağ tuşuyla kamera açısını değiştirerek istediğinizi seçebilirsiniz ve istediğinize de değiştirebilirsiniz. Ben W A S D, yani zaten, e, yeni başlayanlar I'm newbie diye, öbürü de I'm skilled player diye şey yapmış. E, tamamen göreve dayalı. Yani görevlerle ben, e, üç gün çok ağır oynamayarak, e, altmış dört level oldum. E, oyun son leveli yetmiş. E, çok zor değil X P kasmak. Oyunun genel olarak diğer şeyleri, yani P K'ya hazır olma, e, nasıl diyeyim, oyunu keşfetmeniz uzun sürüyor. Yoksa level kasmanız çok zor değil. Birkaç tane görev yapalım. İşte size N P C'leri tanıtıyor bu görevlerle. Oyunun hikayesini anlatıyor, işlenişini. Ondan sonra ne yapacağınızı şey yapıyor. Mesela burada dört tane yaban domuzu kes dedi. Her, e, oyunda olduğu gibi Assassinler böyle biraz, e, çevik, hareketli karakterler. Grafikleri ç-, gayet güzel. Hani evet, oyunun skill'leri şöyle. E, skill'lerde skill'leri yükseltme yok. Fakat, e, skill'lerinizin hepsi açıldıktan sonra ge-, e, diğer, e, yapacağınız, yani mesela onlar on beş levelden sonra göstermeye başlayabileceğim. E, hani skill'leriniz sabit bir levelde açıyorsunuz. Mesela şöyle geleyim. E, Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü zaten bunlar sabit. Neye göre değişiyor? Mesela bu fizikselmiş. Bunda herhangi bir e, element yok. Yani direkt fiziksel hasar olarak geçiyor. Mesela birinci skilliniz. Ama eğer on altı olduğunuzda bunun nature efektli olanını, elementli olanını açabiliyorsunuz. Artık o sizin kendi seçeceğiniz skill dizilimine göre değişiyor. Bir sonraki görevimiz Iron Wolf Tamer. F ile otokutu toplayabilirsiniz. Yani öldürdükten sonra F'ye basarak düşen şeyleri toplayabilirsiniz. Kısaca şeyleri göstereyim, kısa yolları. B çantanızı açar. Burada e, droplardan aldığınız, yani yaratıklardan gelen droplar ve ayrıca hani üstünüze gelen görevlerden kutular vesaire var. Bu quest dediği kısımda da buraya da gelen eşyaları o özel görevler için kullanıyorsunuz. Yani mesela elinize bir sopa veriyor, git bu sopayla birine vur diye bir görev verdiğinde o sopa burada oluyor. Onun haricinde C'ye bastığınızda karakteriniz açılır. Burada giyebileceğiniz kıyafetlerin slotları, işte silahlar. on dört ile otuz level arası karakterinize tekrar isim verebilirsiniz. Burada işte takılarınız, oyunda kanat var. Size belli özellikler veren. Ve henüz şu anda biz açamıyoruz collection kısmını. Bunlar leveller ilerledikçe. Onun dışında L'de görev listeniz bulunur. P'de skill, skill diziliminiz ve ileride bir de pet alacağız. Pet'ten sonra göreceğiz. Mesela şu yerde açılmış olan kutuda oraya, o kutunun içerisine o yaratığın özel bir skill uygulayacağını, hani o alanın dışında kalmanız gerektiğini gösteriyor. Hani oyunda böyle bir hint var. Hani mobility'yi o açılan şeylere göre ayarlıyorsunuz. Yani onun içinden kaçmaya çalışıyorsunuz sürekli. Bazı yaratıklarda bu çember şeklinde işte bayağı büyük mesafeler boyunca şey oluyor. O yüzden böyle hemen buradan bir mesela bir tane skillimiz açıldı. Fiziksel diyor. beş level. Neymiş? Fiziksel hasarınızı arttırır. Normal atağınızı da arttırıyormuş. Görevimiz şimdi. Zaten buradan e, görev çubuğu açılıyor. Hani görev şeyi. Burada keseceğiniz şeyin mesela bu yeşilin üstüne tıklanmıyor ama bunun üstüne tıklanıyor. Bastığınızda ona doğru devam ediyor zaten. Ayrıca oyunda şöyle bir şey var. E, Tab tuşuna bastığınızda oto düşman, yani oto yaratık seçme şeyi var. Mesela gördüğünüz gibi alev attı. Mesela burada çember açtı.
Bunlar hep dışında kalmanız gereken. Level beş boss'umuzu da kesmiş olduk. <laughs> Görev boss'unu. Ana merkez haritaya gönderecek bizi. Vallund dediği ana bütün böyle e, genelde herkesin o bir, bir arada bulunduğu ana şehir Vallund diye geçiyor. Size de şöyle küçük bir trailerını veriyor. Çok da kötü bir yılbaşı şarkısıyla veriyor ya böyle. Gördüğünüz gibi herkes burada. Böyle binekleriniz var. Bunları biz de alacağız. Oyuna ilk girdiğinizde şu anda, yani muhtemelen oyun biraz daha ilerledikten sonra bu tarz e, verilen e, şeyleri kaldırırlar, yardımları. Mesela ilk girdiğinizde, buraya geldiğinizde mail kısmından, mesaj kısmından şöyle bir kutu veriyor size. Bunu alabilmek için en yakındaki posta ofisine gidin diyor. Böyle bastığınızda posta ofisine zaten kendisi otomatik gidiyor. Buradan take all dediğinizde hepsini alıyorsunuz. B diyelim. Bunu açalım. Size bir sürü şeyler verecek. Mesela böyle shine dediği bir kanat var mesela. Diğerleri açık değil henüz. Ondan sonra bunları ilerleyen zamanlarda ben de henüz başka açmadım. Yani hala verdiğini kullanıyorum. Buton dediğinizde böyle arada bir üstünüzde yanar. Mount dediği bineğiniz. Şöyle summon yapalım. Islık çalarak çağırıyor. Böyle üstüne binersiniz. Ondan sonra size bu lucky coin'leri veriyor. İşte e, pendant stat sıfırlaması veriyor. Charge kristal veriyor. Bunları bankanızda tutun. İleride kullanacaksınız. Bu spirit stone'ları vesaire. Bunlar item basmanız için e, lazım olacak. Bunları kullanmayacaksınız ama bu bir para birimi olarak geliyor. Mesela gördüğünüz gibi bin beş yüz spirit diyor bas, kullandığınızda. O biriktirdiğiniz spiritleri item basmak için, enhancement için kullanacaksınız. Bu da pet skill book'u veriyor. Henüz bir petimiz yok. O yüzden bunu da kullanmayacağız. Koyacağız şuraya.
Ve şöyle bir pet eşyası. Oyunda pet gayet önemli bir yer yere sahip yani. Petiniz bazı karakterlerde neredeyse yaptığınız hasarın yüzde otuzunu kırkını petler yapıyor. Yani petsiz kesemiyorsunuz o karşıdaki yaratığı veya kişiyi. İlla petiniz olması lazım. Petlerin değişik değişik özellikleri var. Onları zaten e, zamanla gösteririm. Ayrıca C'ye geldiğinizde mesela bu benim ana kostüm setim. Yani en basit verdiği. Mesela iki numaraya da geçebiliyorum. iki numarada böyle. Ve oyunda gördüğünüz gibi o e, binekler otomatik, yani eğer mesafenin uzun olduğunu algılarsa yürüyeceğiniz yerin oyun e, otomatik olarak peti açıyor ve binerek devam ediyor. Yani ulaşım bir yerden bir yere çok rahat. Öyle sürekli takip etmenize gerek yok. Hani oraya takıldı buraya takıldı gibi bir şey de yok. Tabii görevleri devam ederek buradan size şey istiyor, işte iki tane at yedir diyor. Gelip F'ye basarak yediriyorsunuz. Bu birinci göreviniz. Sonra geri gidiyorsunuz. Ve size şöyle göstereyim. Collections'ımız artık açıldı zaten. Ee, yani eğer bu pet'i mesela bu bunu vermeseydi oyun, ya otuz günlük veriyor zaten. otuz gün sonra gidecek. Hani bu ilk bineğimiz olacaktı bizim. Ve bunun kısa yol tuşu da F dokuz. Yani mesela şimdi mesela ıslık çalsın bir dakika. Şimdi F dokuzla F dokuzda kapattık. F dokuza bastığınız zaman direkt açılıyor. Yani petiniz geliyor. Islık çalarak çağırıyorsunuz onu. Onun haricinde oyuna ilk girdiğinizde, yani yeni karakter oluşturup başladığınızda şurada iki tane şey var. Biri sandık, biri de böyle küçük hediye kutusu gibi. Buna basın. Bunlar e, günlük size verdiği şeyler. Mesela beş level olduğunuzda bu ikisini veriyor. Kabul et diyorsunuz. on beş olduğunda bunları verecek mesela size. Ondan sonra böyle böyle ilerleyecek. Ayrıca bu sandığa da tıklarsak mesela beş level olduğumuz için şu soldakileri veriyor. Sağdakileri alabilmek için premium özelliğe sahip olmamız lazım. Bu altmış levele kadar devam ediyor. Evet, bir skillimiz daha açılmış gibi. Dördüncü skillimiz de açıldı. Evet.
Şimdi burada runic skill'leriniz açıldı. Bunları da şu üç bara koyacak. Burada üç tane olabiliyor. Yani birincisini dokuz levelde açıyorsunuz. Sonuncusu yetmiş levelde geliyor. Birinciyi açalım ve beş bin gümüş isteyecek sizden. Açtığınızda şöyle Q'ya koyacak. Sonra bunları runlar sayesinde üst seviyelere, yani mesela ekstra özellik ekleyebiliyorsunuz. Bunları da açıldığında şey yapacağız zaten. Size Ultimate veriyor. Bu da böyle gördüğünüz gibi değişik, e, skill'ler kazanmanızı sağlıyor. Bunlar sadece Ultimate'iniz aktif hale geldiğinde kullanılabiliyor. Evet, şöyle canımızı da basalım. Şöyle alan skill'iniz mevcut. Evet. Şöyle kaçarak. Evet, şimdi on level olduğumuz için teleport halkamız açıldı. Bununla e, başka yerlere bu Magic Circle sayesinde e, ışınlanabiliyorsunuz. Oyunda bir sürü böyle değişik ışınlanma şeyi var. Mesela şu totem şeklinde olanlarla unicornlara bindi, binerek bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Bunlarla mesela bu halkaların olduğu başka yerlere gidebiliyorsunuz. Örnek olarak Vallond'a geçersek mesela birinden diğerine şeklinde gidebiliyorsunuz. Şu anda zaten oraya gitmemizi istiyor. Devam edeceğimiz görev orada. Fakat teleport circle'ıyla gitmemizi istiyor. F sekiz yapıyoruz. Vallond'u seçiyoruz. on olduğumuz için bize yine şey verdi. Onları da alalım şöyle. Mesela bu e, size üç günlüğüne verilen bir kitap. Bunu kullandığınız zaman Atınız yani bineğiniz anında geliyor. Mesela şöyle yapalım. Şöyle F dokuz yaptığınız anda bineğiniz hemen çıkıyor. Bir daha F dokuz yaptığınızda kayboluyor. Bu da oyunun size verdiği bir şey. Zaten burada gösteriyor ne kadar kaldığını. iki, iki gün yirmi üç saat bilmem kaç dakika şeklinde. Bu da böyle, e, mini bir premium gibi. İlk defa giren oyunculara on beş günlük şey veriyor. E, premium tarzı bir görev veriyor. Shadow Dancer dediği de fiziksel ataklarınızı ve skill ataklarınızı güçlendiren bir ekstra bonus.
Hi.
Evet, şimdi bu görevle petinizi alacaksınız. Böyle küçük bir crypt dedikleri, e, minik bir petiniz oluyor. Başlangıç peti.
Bye.
Evet, petiniz geldi. Şu anda pet dışarıda. Peti şöyle yapabilirsiniz. Dismiss dediğinizde petinizi kaldırır. Ya da summon demez de sadece direkt üstüne tıklarsanız beş saniye sonra petiniz gelir. Nerede? Evet, burada. Burada da zaten collection'da da petler de gösterir size. Şöyle ünlem işaretini takip ederseniz burada işte petiniz. Mesela size oyunu tabi verdiği görevlerle öğretiyor da. Mesela item basmamızı istiyor. Ee, altmış levelin altında up, e, bir itemi geliştirmek, bir eşyayı geliştirmek ücretsiz. Ücretsiz dediğim materyal almanıza gerek yok. Şöyle free upgrade yaptığınızda zaten yükselmiş oluyor. Ve bu görevimizi de yaptık.
Dwarves are famous for high quality goods.
Ayrıca bu kutudaki yedi günlükte mesela şunun haricinde size bir yedi günlük şöyle, e, görev listesi veriyor. Yani tamamlayın şu bonusları kazanın gibi. Mesela, e, bir star leveli yükseltin, şunu vereceğim demiş. Biz aldık bunu. Tabi bir de bunu tamamladığınızda bunun hepsini ayrıca ödüller var. Ya tamamen her şeyden ödül var oyunda.
Need something?
Guild da büyük bir önem taşıyor oyunda. Ve, e, bu guildlerde hani guild kapasiteleri çok yüksek. Mesela bakın iki yüz kırk kişilik bir guild var burada. İkinci sayfaya bakalım. Pandemonium mesela benim diğer karakterimin olduğu guild. Ama hani şuradan da gördüğünüz üzere oyuncu sayısı bayağı yüksek. Yani ben ilk girdiğimde Türk, yani ilk girdiğim gün Turkish Army Guild'ındaydım ve hani orada veteran yani gazilik rütbesi vermişti yani guild başkanı. Hani Ya bir saatte elli altmış tane böyle şey geliyor sürekli. Hani guild'a beni al teklifi. Mesela şimdi biz de yapacağız yani on level geçtikten sonra hani guild'a girmenizi istiyor. Çünkü guild'de yapacağınız, beraber yapacağınız görevler var. E, guild içinde sizin guild'den kazandığınız bonuslar var. Yani atağınıza etki eden, canınıza etki eden bonuslar var. Ayrıca şöhret puanları, contribution puanları var. Hani bunları kendi karakterime geçtiğimde daha detaylı ayrıca bir başka bir videoda anlatacağım. Şimdi biz Turkish Army'yi apply yapalım. Yani bunu quick join yaparsanız beş tanesini otomatik gönderir zaten. Yani mesela buna yapalım. Hani gelişmemiş çok fazla var gerçi de yani hani gelişmemişlere yaparsanız en azından şey yaparlar. Mesela bu şüpheli, yani niye yüz beşe otuz bir, demek ki seçiciler. Yani hemen herkesi almıyorlar gibi bir şey var. O yüzden böyle yakın olanlara gönderin. Zaten beş tane gönderebiliyorsunuz. Evet, şimdi petinizle ilgili en önemli noktayı anlatayım. Petinize şöyle sağ tıkladığınızda petinizin şimdi bu verdiği Luna petinin, bunun da leveli yükseliyor. Bakın on bir level olmuş o da. E, dört tane ana şeyleri var, yani skill'leri var. İşte, e, atak skill'i olsun, e, canınızı yenileme olsun, böyle değişik değişik skill'leri var. Sürekli petiniz açık gezeceksiniz zaten. Çünkü onun da level alması lazım, güçlenmesi lazım. Onun da kendine ait eşyaları var. E, mesela bu jenerasyon bir, e, birinci levelde yani jenerasyon birini beş seviyeye yükseltebilirsiniz. Ayrıyetten, e, kitaplar alarak mesela bu mesela bir pet, e, şeyidir. Bakalım bu pette kullanılmıyor. Mesela, e, kitaplar alarak petlerinize yeni şeyler öğretebilirsiniz veya bu basic'lerini değiştirebilirsiniz. Hani başka skill seti dizeyim, e, benim işime şu yarar diyerekten başka şekiller şey yapabilirsiniz. Tabii her petin yine farklı olduğu için bu petle oynamayı tercih etmeyebilirsiniz. Başka bir pet de tercih edebilirsiniz. Bu işin artık böyle karışıklığına girdiğiniz anlar. Hani şu anda oyuna yeni başlayan herkesin son levele, yani yetmişe ulaşma amacı olması lazım. yetmişten sonra bunları dert edin. Hani bu petle idare edin oyun sonuna kadar. Oyun sonuna doğru zaten geldiğinizde nasıl başka petlere sahip olursunuz, e, vesaire bunları öğrenmiş olursunuz. Öğrenmediyseniz videolarımı da takip edebilirsiniz. Bu oyunla ilgili birkaç, yani bayağı bir video yapmaya devam edeceğim herhalde. Çünkü oynuyorum aktif olarak. Yani mesela bize verdiği şu safir pendant vardı. Neymiş? Kritik şansınızı yüzde on iki arttırır. Mesela bunu takıyorsunuz. Şöyle bir sıkıntı var. Pete bunları taktığınızda geri çıkartamıyorsunuz. Ama biz, e, oyun sonuna kadar da olmasa da yetmiş olana kadar, yani yetmiş olmak oyundaki kişilerden duyduğumuz üzere Yaklaşık altı, yedi, sekiz gün diyelim. Oynama, e, saatinize göre değişiyor. Yani bir, bir hafta ortalama olabiliyorsunuz. Bir hafta beraber vakit geçireceksiniz. Üstüne takabilirsiniz. Evet, genel olarak, e, hani oyuna ilk başladığınızda on beş level olana kadar yapabileceğiniz bunlar. Görev yapın, e, petinizi alın. E, zaten görevlerle oyunda nasıl eşya basılır, e, ne yapmanız gerekiyor hepsini gösteriyor. Son olarak, e, herkesin her gün yapması gereken belli başlı şeyler var. E, burada şu Kaos Kristal'e bastığınız zaman böyle bir sayfa açılıyor. Mesela bunlar, e, levelinize göre çoğalıyor zaten. Şöyle anlatayım. E, günlük bunları yaparak hem para kazanıyorsunuz, hem eşya toplayabiliyorsunuz, hem de, e, experience'ınızı yükseltebiliyorsunuz. Yani tamamen experience ve para dayalı bir, e, etkinlik. Hem tek başınıza yapabileceğiniz hem de guild'ınızla veya başka rastgele partilerle yapabileceğiniz, e, günlük görevler bunlar. Mesela bu activity dediği bunları tamamladıkça mesela ne diyor? Bunu yaptığınızda yüz beş activity şu taşından veriyormuş. Bu sizi burada ilerletiyor. yüz yirmi olunca size s-, e, seviye bir kutusu verecek mesela. İşte seviye iki, seviye üç şeklinde bunu tamamlıyorsunuz ve bunu her gün yapabiliyorsunuz. Hani en sonuna kadar her gün bu üç kutuyu alıyorsunuz. Bu, zaten bu etkinliklerden topladığınız eşyalar var. Mesela burada gösteriyor işte mesela neymiş? Boss Hunt. Boss Hunt'ı tamamladığınızda, e, size, e, kutu veriyor ve bu kutudan veya boss'un kendinden bu, e, yüzüğün düşme ihtimali var. İşte yeni bir crypt, cryptid dediği, yani sizin petinizin değişik görüntüde versiyonu ve pe-, muhtemelen skill'leri de farklıdır. Buradan mesela başka pet alabiliyorsunuz. İşte Treasure Race dediği mesela single yapılıyor. İşte Heavenly Chest dediği event, zaten event yazanların hepsi tek kişi, kişi yapılabiliyor. Ha, bunlarda ne var? Ee, zaman sınırlaması var. Mesela bu bütün gün açıkmış. Instance dediği, e, on sekiz levelden sonra World of Warcraft oynayanlar bilir. E, dungeon, yani dungeon'a instance demişler. E, dungeon'a gidiyorsunuz. Beşerli grup halinde. Oradaki yaratıkları, bossları kesiyorsunuz. E, her dungeon'ın kendi görevleri var. E, bir kere yapabiliyorsunuz. E, bilmiyorum haftada veya ayda bir yenileniyor mu? Çünkü daha üç gündür oynuyorum ben de. E, günde üç kere girebiliyorsunuz buna. Fakat sadece iki kere, e, ödül alabiliyorsunuz ekstradan.
Şurada belirtmem gereken en önemli şey şu Lucky Coin. Ee, instance'ı bitirdiğinizde en son yaratıktan çıkan kutuyu bu coin'le beraber açtığınızda ekstra eşyalar da veri-, veriyor. Yani o ekstra eşyalar daha değerli olabiliyor. Boss Hunt, e, Guild olarak gidebileceğiniz bir etkinlik. E, Guild Feast de aynı şekilde, e, otuz beş tane guild'ınızdan üyeyle beraber gidebiliyorsunuz. Treasure Race tek başınıza, Heavenly Chest'te event yazdığı için tek başına yapılabiliyor. Tabi leveliniz ilerlediğinizde buralara başka şeyler de eklenecek. Onların bir kısmını bu karakterde, bir kısmını da kendi karakterimle, yani geliştirmiş olduğum altmış dört level karakterimle girip, e, göstereceğim. Hani tek tek event event olmasa da birkaç tanesini bir videoda de, de, derleyip, e, paylaşacağım sizlerle. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım, e, detaylı bir şekilde, e, anlatabilmişimdir oyuna başlamayı vesaire. E, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.